Hı. Evet, şimdi benim kendi tasarımım olan Echo'nun gizemli dünyasını size şöyle bir kısaca bir anlatacağım. Şimdi ilk olarak karakterimiz olan Echo, e, Echo'muz var. Kendisi böyle mutlu biridir. Duvara çarptığımız sinirlerine dikkat etmeliyiz. Ve Echo'nun e, etraftaki duvarlar çarptığında geri dönmesi için birkaç tane kod yazdık. Mesela atıyorum siyah rengine değiyor ise eksi altı adım git dedik. Çünkü duvarların rengini siyah yaptık. Bir de Echo'nun özelliklerinden biri de ses desibeli ile hızını ayarlama. Burada gördüğünüz gibi ses desibeli eğer ki otuz ise bir adım gidiyor. Ses desibeli yüz yirmi ise e, altı adım gitmektedir. Ve kapılarımız var. Eğer ki kapılara değer ise sonraki bölümlere geçmesini istedik. Bu yüzden Echo'ya da şöyle bir kod yazdık. Eğer, e, eğer kapıya değiyor ise ikinci oyun haberini salacak. Yani orta oyun haberini salacak. Böylece de benim belirlediğim konuma gidecek ve sonra kapının e, haberini aldığında da ise oyun başlayacak. Bunun bütün kodları yazdık. Şimdi Echo'nun hareketini algılamak için ok tuşlarını yaptık. Hızını evet desibel yapıyor ama hareketini ise oklarla yaptık. Sonra dekorlar, dekorlarda gözükmesi için veya oyunun yeni oyuna geçildiğini öğrenmek için kodlar yazdık. Çünkü neden? Çünkü şu arkadaşımız e, kukla bir etrafı gözükmesini engelliyor. Sadece Echo'nun etrafında duruyor. Bu yüzden de anlamamız için böyle bir kod yazdık. Buraya dedik ki her zaman Echo'yu takip et. Böylece de e, oyun başlarında gizli, oyun sonu haberini aldığında komple gizleyecek. Çünkü neden? Çünkü oyun sonu bittiğinde biz e, e, şey e, oyuncuyu tebrik edeceğiz. Kapılarda da aynı kodları yazdık. Echo ile mesafesi altmış beş ise gözükecek, değilse ise gizlenecek. Bu sayede Echo yaklaştığında gözüküyor, yaklaşmadığında gözükmüyor. Aynı şeyleri bu tarafa da yazdım. Şimdi dekorlarda da ilk başta oyunu başlat dekoruna geçmemizi istedim. Oyunu başlat haberini salacak. Bu sayede oyunu başlat haberini aldığımda on saniye bekleyecek. Kolay dekora geçecek. Sonra des, e, sonra devam edecek. İkinci oyun haberini aldığımda orta, zor, sonra oyun sonu. Oyun son, e, sonra dekorların stillerini göstereyim. Mesela kolay böyle. Ama göz göremeyeceksiniz çünkü ekran kapanacak. Böyle ve böyle. En sonunda tebrik edeceğiz ve bu da oyunun sonu olacak. Burada size kısaca anlatacağım şeyler bunlardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.